Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın, AKP'nin, Erdoğan'ın son bir yıldır bütün provokasyonlarına rağmen Kürt Halk Önderi'nin ve Kürt halkının fedakarlığıyla bugüne kadar yürümüştür. Kürt halkının evlatlarını bombalayarak adeta çözüm sürecini bitirmiştir. Bütün Kuzey Kürdistan alanlarında ve Türkiye'nin her yerinde bir kez daha haykırıyoruz. Size savaş yaptırtmayacağız. PKK'yı, Kürt halkının gücünü kimse test etmeye kalkışmasın. PKK Türkiye'yi ve Orta Doğu'yu güller bahçesine çevirmek için ortaya çıkmış bir barış ve halk hareketidir.